Ben Selahaddin'im. Selahaddin.
Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethedişini Haçlıların gözünden anlatan Cennetin Krallığı bu bölümümüzün konusu. Fakat biliyorsunuz biz videolarımıza bir uyarıyla başlıyoruz. Eğer şu anda yapmanız gereken bir işiniz varsa lütfen video izlemeyi bırakıp o işinizi yapın. Evet, şimdi kalanlarla incelememize başlayabiliriz. Film incelemeleri birçok yönden yapılabilir. Sahne planları, senaryo, ışık, görsel efekt, müzik. Bunlar daha da çoğaltılabilir. Bizse film incelemesi yaparken bazen bu saydıklarımızın hepsine değiniyoruz, bazen de hiçbirine. Çünkü bizim bu incelemeleri yaparkenki amacımız ya da ulaşmak istediğimiz nokta hisse. Yani ister hayali olsun, ister tarihi gerçekliklere dayansın, bir filmin, bir hikayenin, bir kıssanın hissesi olmazsa olmaz. Filmi ortaya koyan yönetmen, senarist ya da yapımcılar da bu amaçla yapar zaten filmlerini. Bir şey anlatmayan yapımlar da vardır elbet. Fakat onlarda da amaç para kazanmaktan ibarettir. Neyse, konumuz o değil şu anda. Sinema, her ne kadar Avrupa'nın göbeği olarak nitelendirilen Fransa'da ortaya çıksa da film denince akla Hollywood gelir. Bildiğiniz gibi Hollywood filmleri tüm dünyada diğer bütün ülkelerin filmlerinden çok daha fazla kişiye ulaşmakta, bu da o filmlerde anlatılan hikayelerin etkisini artırmaktadır. Yani hakkında pek bilgi sahibi olmadığınız tarihi ya da siyasi bir hikayeyi bir Hollywood filminde izlerseniz, o film sizi kolaylıkla manipüle edebilir ve kendinizi ana karaktere, dolayısıyla da Amerika'ya hak verirken bulabilirsiniz. Zaten bu sektörde Yahudilerin ne kadar baskın olduğu herkesce malum. Hal böyle olunca filmlerde Müslümanların nasıl gösterildiğini anlatmaya gerek yok herhalde. Fakat Cennetin Krallığı filmi tarihi gerçeklikleri olabildiği kadar objektif bir gözle anlatıyor ve Müslümanları öcü gibi göstermiyor. Filmin ülkemizde ve Müslüman coğrafyasında sevilmesinin en büyük nedeni bu galiba.
Bu şehri aldıklarında Hristiyanlar bu şehirdeki her Müslümanı katletti.
Ben o adamlar değilim. Ben Selahaddin'im.
Alien, Blade Runner, Gladiator gibi filmlerin ünlü yönetmeni Ridley Scott'ın yönetmenliğini yaptığı ve Orlando Bloom, Jeremy Irons, Edward Norton, Eva Green gibi birçok ünlü ismin yer aldığı Cennetin Krallığı filmi 12. yüzyıldaki Kudüs'ün durumunu ele almakta.
Semavi dinlerin kutsal şehri olan Kudüs'te o gün itibariyle Hristiyanlar hakimdir. Cüzzam hastalığından muzdarip olan Kudüs kralı barış yanlısı bir politika izlese de bazı aşırı dindar Hristiyanlar ve tapınak şövalyeleri Eyyubi Devleti'nin kurucusu Selahaddin Eyyubi'nin tehdit oluşturduğunu düşünerek Müslüman kervanlara saldırılar düzenlemektedir. O sırada Fransa'da demircilik yapan Balian, yeni tanıdığı şövalye babasıyla birlikte Kudüs'e gelmek için yola çıkar. Yolda babasını kaybeden Balian, Kudüs'e geldiğinde kendisini savaşın ve taht çekişmelerinin arasında bulur. Kralın kız kardeşi Sibela ile evli olan Guy de Lusignan, kralın ölmesiyle tahta çıkar ve Selahaddin Eyyubi'ye savaş açar fakat kaybeder. Balian, Selahaddin Eyyubi'ye karşı Kudüs'ü müdafaa etmek zorunda kalır. Film, Kudüs'ün Selahaddin Eyyübi tarafından fethedilişini, ki bu biz Müslümanlar için ikinci fetih oluyor, Haçlıların gözünden anlatmakta ve bunu neredeyse tarihi gerçekliklere uygun olarak yapmakta. Fakat bazı tarihi bilgiler belki de filmin hikaye kurgusuna uygun olsun diye değiştirilmiş ya da abartılmış. Yani mesela tarihte Balian diye birisi var ve evet Kudüs'ü o müdafaa edip en sonunda da Selahaddin'e o teslim ediyor ama Fransa'da demircilik falan yapmıyor. Bayağı İbelin Lord'unun veliahtı olan birisi ve filmde gösterildiği gibi Prenses Sibella ile de öyle bir ilişkisi yok. Filmde Selahaddin Eyyubi'yi ve Müslümanları kötü göstermemişler fakat diyaloglardan ve sahnelerden anlaşılıyor ki fazla da önemsememişler. Mesela namaz sahnelerinde Müslümanlar cemaatle namaz kıldıkları halde saf tutmamışlar, birbirlerinden ayrı ayrı duruyorlar ya da sabah namazını güneş doğduktan sonra kılıyorlar falan. Selahaddin'in komutanlarıyla arasında geçen diyaloglarda çok Amerikan geldi bana. Ama yine de filmde Selahaddin'in Kudüs kralıyla yaptıkları antlaşmaya sadık kaldığının, Kudüs'ü fethettikten sonra Hristiyanların gitmesine izin verdiğinin ve saraya girdikten sonra yere düşen haçı kaldırdığının gösterilmesi gibi detaylarıyla Müslümanların ve Selahaddin Eyyubi'nin hakkını teslim etmesi takdire şayan. Özellikle en son Balian'la Selahaddin arasında geçen diyalogda Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ün biz Müslümanlar için ne ifade ettiğini iki kelimeyle özetlemesi başka söze hacet bırakmıyor.
Kudüs'ün değeri nedir?
Hiç. Her şey.